Merhaba, kaynaklarınıza yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Bugün elimizde Sedat Ulugana'nın derlediği İhsan Nuri Paşa'nın anıları, Ağrı İsyanı raporları var. Bu temelden yola çıkarak Ararat Kartalı, İhsan Nuri Paşa ve Ağrı İsyanı'na daha yakından, kişisel bir pencereden bakacağız.
Evet, amacımız tam da bu. Tarihi sadece büyük olaylar üzerinden değil, İhsan Nuri gibi bir figürün hani kişisel tercihleri, yol ayrımları üzerinden anlamaya çalışmak. Yani bir nevi mikro tarih dediğimiz şey. Tarihçi Schraking dediği gibi, tarih aslında insanların ve onların yaptığı seçimlerin incelenmesi.
Kesinlikle. İhsan Nuri'nin Osmanlı subaylığından Ağrı'daki o liderliğe giden yolunu kendi anılarıyla anlamaya çalışacağız. Neden bazı yolları seçti, neden diğerlerini değil? Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kaynaklar bize İhsan Nuri'nin Bitlisli olduğunu, askeri okullarda okuduğunu, Osmanlı ordusunda Arnavutluk, Yemen gibi yerlerde görev yaptığını söylüyor. Cibran ve Hesenan aşiretleriyle de bağları var, değil mi?
Aynen öyle. Ama işin ilginç tarafı şu, kaynaklarda da geçiyor. Mesela Arnavut isyanını bastırma görevi gibi deneyimler tam tersi bir etki yaratıyor. Kendi Kürt milli bilincini uyandırıyor adeta. Yani bu biraz ironik tabii. Sonra İstanbul'a geliyor, Kemal Fevzi, Memduh Selim gibi Kürt aydınlarıyla temas kuruyor, Jin gazetesine yazılar yazıyor. Hatta Bakü'de Mustafa Suphi ile görüştüğünü ama pek de etkilenmediğini not düşmüş anılarında.
Benim anılarda dikkatimi çeken bir nokta var. Deli Halit Paşa'nın bir emri var Ermeni siviller ve esirlerle ilgili. İhsan Nuri bunu reddediyor. Ahlakım el vermez diyor. Bu önemli bir kırılma sanırım.
Çok önemli bir an, evet. Kaynaklara göre bu olay hem devlette ona karşı bir şüphe uyandırıyor, hem de onu Cibranlı Halit Bey'in Azadi örgütüne daha da yaklaştırıyor. Aslında bu duruşu onun sonraki radikal kararının, yani firar etme kararının da bir ön işareti gibi. Bir de tabii Yaşar Hanım'la evliliği var, o da ilginç bir detay. Kendisi bir Türk subayının kız kardeşi.
Sonra Beytüşşebap meselesi geliyor. Eylül 1924. Azadi Örgütü'nün bir alayı ele geçirme girişimi var ama başarısız oluyor. İhsan Nuri'nin bunu hayatının hatası olarak görmesi de ilginç.
Evet, o başarısızlık ve ardından gelen firar kararı onu tamamen farklı bir yola sokuyor. Kendi ifadesi çok net zaten. Artık Türklere hizmet etmek, Kürtlere karşı suç işlemektir. Bu söz hani bir nevi köprüleri atma anı. Sonrasında zorlu bir kaçış başlıyor. Suriye, Irak, İran. Bağdat'ta tutuklanmaktan son anda kurtuluyorlar. Ermeni Taşnak Komitesi'nden Leon Paşa gibi isimler yardım ediyor.
Tam da Şeyh Said isyanının bastırıldığı, Kürtler için zor zamanlar yani.
Aynen, büyük bir travma dönemi.
Peki Ağrı isyanı? Kaynaklarınız burada genel bir kanıyı düzeltiyor anladığım kadarıyla. İhsan Nuri Hoybun tarafından Ağrı'ya gönderilmiyor. Hatta Hoybun başta karşı çıkmış. Bu ilginçmiş.
Kesinlikle, bu önemli bir detay.
O, Eylül 1927'de Ağrı Dağı'nda zaten başlamış olan bir direnişe, Biroya Heskeytelli liderliğindeki direnişe kendi isteğiyle katılıyor ve kısa sürede de hareketin askeri lideri konumuna geliyor. Kasım 1927'de Ağrı Kürdistan Cumhuriyeti ilan ediliyor. İşte o zaman işler iyice farklılaşıyor.
Ve burası hakikaten ilginçleşiyor. Bu cumhuriyetin yapısı, anılarda anlatıldığı kadarıyla şaşırtıcı derecede modern duruyor. Yani alarengin bayrağı, bir meclis, düzenli ordu kurma çabası, telefon hatları.
Hatta kendi gazeteleri Agri'yi basmaları, şapirograf tekniğiyle yani o zamanın basit bir kopyalama yöntemiyle bile olsa bir gazete çıkarıyorlar. Bu örgütlenme niyetini gösteriyor.
Evet, bir ciddiyet var ortada. Meclis Başkanı Zilan Bey, İhsan Nuri komutasında askeri bir yapı, kaynaklarda İhsan Nuri'nin bu süreçte Kürtçe öğrendiği de belirtiliyor.
Aynen. Ağrı o dönem baskıdan kaçanlar için bir sığınak. Adeta bir Nuh'un gemisi gibi. Ama tabii bu idealizmin karşısında büyük zorluklar da var.
Ne gibi zorluklar mesela? Lojistik sıkıntılar, Hoybun'dan gelmeyen yardımlar, anılarda bunlardan bahsediliyor sanırım.
Evet. Özellikle maddi destek konusunda büyük sıkıntılar var. Altın vaatleri yerine gelmiyor. İhsan Nuri anılarında acı bir şekilde anlatıyor. Yani yemek bulabilmek için tüccarların koyunlarına el koymak zorunda kaldıklarını falan. Bir de üzerine Zilan Deresi'ndeki katliam geliyor ki bu da moralleri alt üst ediyor tabii.
Peki yenilgiyi getiren ana sebepler nelerdi anılara göre? Yani bu kadar örgütlenme çabasına rağmen neden olmadı?
Birkaç temel faktör sayılabilir. Birincisi, devletin çıkardığı af kanunuyla bazı aşiretlerin geri dönmesi. Hatta teslim olan bazı reislerin öldürüldüğü iddiaları da var anılarda. İkincisi, Hoybun'un beklenen o büyük lojistik ve askeri desteği sağlayamaması. Üçüncüsü, Türkiye'nin diplomatik manevraları. İran ve Sovyetler Birliği ile anlaşıp isyanı çevrelemesi, özellikle İran'ın sınırı kapatması çok kritik. Ve tabii ki son olarak Türk ordusunun muazzam askeri gücü. Yani yaklaşık 30 bin askerlik bir kuvvetten bahsediyoruz. Bu ezici bir üstünlük.
Anılardaki son günler çok dramatik anlatılıyor. Kadınların bizi öldürün, düşman eline geçmeyelim feryatları, İhsan Nuri'nin dağdan ayrılırken bayrağı bir tepeye dikmesi.
Evet, o anki hislerini anlattığı, insanın gözü çıksaydı bu kadar canını yakmazdı sözü gerçekten çok etkileyici. Yenilginin ve çaresizliğin ifadesi adeta.
Sonrası İran'da 46 yıl süren bir sürgün hayatı. Bu da başlı başına bir mücadele.
Hem de nasıl? Ciddi ekonomik zorluklar çekiyorlar. Kamyonculuk yapıyor, fabrikada çalışıyor. Eşi Yaşar Hanım dikiş dikerek katkıda bulunuyor.
Suriye'deki dostlarından, Memduh Selim gibi isimlerden gelen yardımlar biraz nefes aldırıyor ama İran devletinin yani Savak'ın sürekli gözetimi altındalar. Kısıtlı bir yaşam. Ama buna rağmen siyasi ve kültürel temaslarını sürdürmeye çalışıyor. Mahabat kurucularıyla, Kasımlo'yla, Avrupalı Kürt öğrencilerle, Bedirhanlarla, hatta hasta yatağındaki Barzani ile görüşüyor.
Ve sonu da çok trajik. 1976, Tahran, bir motosiklet kazası, eşi Yaşar Hanım'ın kaza yapan sürücüye haykırışı durumu özetliyor sanki. Çarptığın adam kim biliyor musun? O Kürtlerin kurtarıcısı İhsan Nuri Paşa'ydı.
Evet, çok acı bir son. İşte Sedat Ulugana'nın derlediği bu anılar ve raporlar bize şunu gösteriyor. Resmi tarihin bazen basitleştirdiği, eşkıya hareketi dediği Ağrı isyanının aslında kendi içinde modern bir siyasi vizyonu, bir örgütlenme çabası vardı. İhsan Nuri'nin hayatı da bireysel tercihlerin, adanmışlığın, hatta hataların tarihi nasıl şekillendirebileceğinin, egemen anlatılara nasıl meydan okuyabileceğinin bir kanıtı. İşte mikro tarih burada önem kazanıyor.
Gerçekten de öyle. Osmanlı subaylığından bir Kürt Cumhuriyeti'nin askeri liderliğine uzanan inişli çıkışlı, trajedi ve irade dolu bir hayat hikayesi. Tek bir bireyin kararlarının ne kadar etkili olabileceğini görüyoruz.
Bu anıların gün yüzüne çıkması bu yüzden çok değerli. Bize tarihin sadece büyük olaylar ve rakamlardan ibaret olmadığını, içinde insan hikayeleri, umutlar, hayal kırıklıkları barındırdığını hatırlatıyor.
Biz dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. İhsan Nuri, anılarında Ağrı'da yarattıkları o milli ruhun gelecekte durdurulamaz bir nehre dönüşeceğine inanıyordu. Kaynaklarda okuduğumuz onca zorluk, yenilgi, baskı ve o uzun sürgün hayatı düşünüldüğünde, böylesi bir ruhun en zor koşullar altında bile yaşaması ya da belki yeniden ortaya çıkması için sizce ne gerekir?